Sen çok destek veriyorsun bu takıma. Senin Allah'ını seveyim ben.
Hoş geldiniz başkanım.
Herkes senin gibi. Hoş geldiniz.
Çok şükür ki Mersin'imizin böyle büyük bir değeri var. Mersin İdman Yurdu gibi bir markası var. Bir ortak paydası var. Değişik siyasi görüşlere sahip olabiliriz. Farklı meşrepten, farklı mezhepten, farklı dinden olabiliriz. Ancak Mersin İdman Yurdu Mersin'de doğan ve Mersin'de doyan herkesin takımıdır. Mersin'in ortak değeridir. Güzel günler gösterdi Mersin'e. Allah'ın izniyle biz bir oldukça, beraber oldukça daha güzel günleri de göreceğiz inşallah. Görecek miyiz? 100. yılda Süper Lig'de Mersin İdman Yurdu olacak inşallah. Olacak mı? Allah'ın izniyle olacak inşallah. Biliyorsunuz biz bu şehrin çocuğu olarak, bu şehirde doğmuş, bu şehirde doymuş bir bu şehrin çocuğu olarak Mersin İdman Yurdu'muza hep destek verdik. Yine veriyoruz. Desteğimiz de devam edecek. Yeter ki bir olalım, beraber olalım. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.